Yapıyor ama Kur'an kursu kuruyor bu.
Aynı aynı. Evet. Çocuklara
Zamanında herhalde
Zamanında herhalde
Derdimizin tarımda bir karşılığı olmuyor. Örneğin kaç senedir buraya geliyorsunuz, henüz elektrik bağlanamamış değil. Biz bu mücadeleyi Yenişehir'de de verdik. Kemalpaşa'da da vermeye çalışıyoruz, Karacabey'de de vermeye çalışıyoruz. Bu kampların temel ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Nedir bu temel ihtiyaçlar? Temiz su, elektrik, düzgün barınma koşulları, düzgün tuvaletler, banyo, çamaşır yıkama üniteleri, yemek yapacak yerler. Bunlar sağlanmaksızın insanların sağlıklı olarak yaşamaları mümkün değil. Bir yandan siz hayat mücadelesi nedeniyle bulunduğunuz yerlerden göçüp buraya gelirken öte yandan da buranın sizin ve çocuklarınızın hayatını olumsuz etkilememesi lazım. Biz de Akademik Odalar Birliği'nde bulunan bütün meslektaşlarımız adına bizim üstümüze ne düşerse bunu yapmaya çalışıyoruz. Buraya gelip gözlemlerimizi, fotoğraflarımızı, sizden duyduklarımızı bir rapor biçimine dönüştürüp bu raporu da vali ve belediye başkanına yine her yıl olduğu gibi sunacağız. Ayrıca yanımda şey değil, acelemiz yok nasıl oldu mu?
vardır. yirmi Almayanlar var.
Tamam. Hadi görüşürüz.
on beş yirmi senedir bu adam buraya geliyor. Her geldiğinde bir
Bak bak.
Sıkıntı olmasa, insanın ihtiyacı olmasa T bin beş yüz
Tabii. Ya sonra bak var hepimize çağırdı.
aynısını yapıyor ama.
O iki tane otobüs gönderdi bize o Koçu Boğaz'ın.
Biliyorum, ben gazetede gördüm, dedim aynen böyle yapıyor.
Ha. Ha biz oraya gittik, yemek, iftar yemeği verdi. Dedim hemen e, talimat verdi. Kalem müdürü mü ne de ona. Dedi, ha, özel kalem. Yarın hemen oraya tuvalet, banyo, ceyran hemen çek.
Çiftçinin hali ne olacak? Kime hesap sorulacak? Ne kap kaldı ne kap kacak, bu millete kim bakacak? Ne kap kaldı ne kap kacak, bu millete kim?
Yani çadır açıyor. Mesela banyo yapıyor. Onun gibi birisi banyo yapıyor. Tuvalet yapıyor. Mesela burada oturuyor.
Tuvalet. Burası tuvalet. Burası da tuvalet.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Bir tekerlemeyi söyleyin madem. Hadi söyleyin.
Takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatamadım derse takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Vay, süper. <laughs> Çak.
Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan gördüğüme
Mardin, Derik.
Tamam, hep burada duruyor ama. Yaz kış burada duruyor.
Tabii canım. Yaz.
Ben e, sekiz senedir burada durmuyorum.
Benim kızım evlendi gitti.
Evli. Evli Diyarbakır'da oturuyor.
Diyarbakır'a gitti.
Yani ben şu an kendim için hiçbir şey istemiyorum. Bunlar için istiyorum. Bu çocuklar için istiyorum.
Ben ben.
Bu çocuklar için istiyorum ben.
Üst, baş, ayakkabı.
Yok yani. Ben kendim yani durumum var çok şükür. Kendi
Karlı.